Vantilatörü açabilir misiniz?
Oturun. Bitti. Kesin şamatayı artık, yeter. Kim yaptı bunu? Eğer söylemezseniz hepinizi birden cezalandıracağım. Sen mi yaptın?
Evet. Benim fikrim bu.
Gel yanıma. Niye yaptın bu yaramazlığı?
Herkes uyum sağla diyordu. Ben de uyum sağlamaya çalışıyordum işte.
Bu şekilde mi?
Evet. Herkes yaramazlık yapıyordu. Ben de yaptım. Uyum sağladım yani.
Sen otorite sağlamazsan tepene çıkarlar. Zayıf davranıyorsun. Nefsine yenilip zayıf davranıyorsun. Çocuklar akıllı uslu davranırlarsa gofret ver.
Peki söz dinlemezler, yaramazlık yaparlarsa ne yapayım? Baba sen çocuklara tokat atmazsın.
Niye öyle bakıyorsunuz öğretmenim? Neyiniz var?
Hakikaten benim neyim var Tuna? Al bakalım.
Gofret?